Anlaş Evet.
Aslında anlaştığı bir kız var ve onunla evlenecek.
Evet. Evet.
Hüseyin amca şimdi mali durumunda çok iyi değil. Oğlana da bir ev açılacak.
Evet.
Kirada oturacak herhalde oğlunda.
Onlar kendileri e, aralarında konuşmuşlar bir şekilde.
Oğlun çalışıyor mu? Para kazanıyor mu oğlun?
Çalışıyor, evet.
Kendi parasını kazanıyor mu?
Evet.
Kendi evini geçindirebilir mi?
E tabii ki e, evleneceği için geçindirecek. Nasıl? İkisi de çalışıyor, kız da çalışıyor.
Ha.
Evlenecekler yani.
Ha. Peki. Şimdi neden diyorum biliyor musun?
Efendim buyurun.
Ee, hani sen mali yönden çocuğa yardım etmem ederim ne dersin diye soruyorum.
Ederim inşallah. Ona herhangi bir şeyim yok. Ama tabii dediğim gibi biraz önceki hanımın bana hizmet ettikten sonra, hanım bana hizmet ettikten sonra dürüst bir niyetle, iyi bir saygıyla, hürmetle ben niye kendinin etrafına ve kendisine her çeşit saygı ve şey göstermeyeyim? O olur.
Hmm. Peki. Anladım. Şimdi e, demek ki gelen telefonda çok şeyli değildi ki bak bir daha ba- bağlanmadı. Hala söylüyorum bu telefon etkisinde kalarak karar verme. Paravanı açtığım zaman eğer bir etkide kaldıysan telefon...
He. Tabii soracağıma ben kendisine şimdi o adamın söylediğine çok şey yapmadım ama kendisi bana ne derece söz verecek, ne derece doğrulayacak, o, o onlar tabii, tabii açılacak, a, açılacak veya o çay molası eğer şey yapabilirsek bir görüşürüz.
Hı. Sorularım var yani paravanı açınca. Peki o zaman çok merak ediyorum. Olacaksak. Hmm.
Ben kendi beni ikna ederse o adamın söylediklerine hayır, şöyle şöyledir, beni ikna ederse ben başımda yeri var. Evet.
İnşallah.
Hüseyin Bey, bir şey sorabilir miyim?
İnşallah.
Efendim.
Söyle.
Ee, ben sizi ikna ederim de acaba siz beni ikna edebilecek misiniz? O da var.
Bilmem. Bilmem. Size
Vay.
Evet.
isteyeceklerini isteyebilirsiniz. Söyleyeceklerini
Yani.
Doğru.
söyleyebilirsiniz. Ayıp değil.
O da var.
Güzel. Ama her şeye rağmen, her şeye rağmen telefon bağlandığı zaman siz duydunuz mu? Hala düşündükçe enteresan geliyor. Alo dediği anda siz duymadınız mı? Alo dedi, sizin kayınpederiniz size e, laf söylemeye başladı. Hüseyin amcadaki tepki siz duydunuz mu bilmiyorum. Allahu Ekber oldu.
Ya.
Ben burada o anda bir şaşırdım. Öldürdün beni.
Ya, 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 yok.
Niye öyle Allahu Ekber dedi?
Şimdi o kelime biraz ağır kelime. Onu bilmek lazım. Yani bunu sen öldürdün, sen öldürdün oğlumu demesi anormal.
Hayır, Allahu Ekber'in oradaki anlamı ne? Ha? Ha.
Ben onun için Allahu Ekber dedim.
Anladım. Ha, peki.
Ya bunun başka bir şeyi yok.
Yani yanlış kelime kullandığı için herhalde öyle dedi.
Yanlışa ayıp olarak cevap verdin.
Evet.
Peki.
Ya, ya, ya.
Evet.
Peki. Hüseyin amcacığım ben paravanı açayım mı? Peki hadi açalım bakalım paravanımızı açalım.
İyi günler, hoş geldiniz. Sağ olun. Sağlam Karadenizli.
Ha?
<laughs> Sağlam Karadenizli.
Sağlam Karadenizli, beğendin.
<laughs> Aşk Karadeniz, evet. Buyurun.
Şey mi, güzel midir Karadeniz kızları?
Muhakkak. <laughs> Muhakkak. Biz şimdi kimsenin kızına kötü diyemeyiz yani mümkün değil. Nasılsınız Saadet Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bu anormal kelimeler biraz yani üzücü şeylerdir.
Allah. Evet.
Ha e, zamanında olmuş, ne he, ne olmuşsa ne olmuşsa bu yani bunu esas buraya taşımaması gerekirdi bence ama yine siz bilirsiniz kendi aranızdaki olan şey kendi aranızdaki olan şeylerdir.
Olur öyle şeyler ya. Evet. İstememezlik olunca her şey olabilir. Ya onu ben bilemem tabii, onun bileceği taşımış. O kendi şeyi, ayıbı. Ben bir şey söylemeyeceğim.
Hmm.
Değil mi? Herkesin kendi ayıbıdır.
Hmm.
Yani öyle uygun görmüş, aramış. Arayabilir, ben açığım yani. Her şeye açığım.
Ya şimdi
Hiç fark etmez. Ne isterse söylesin.
şimdi ya Saadet Hanım şöyle ki bence yani alnım açık dediğin zaman hiçbir başka e, olmaması gerekir.
Ben de öyle diyorum zaten. Alnım açık yani.
O, o
Öyle bir şey olmasa zaten çıkmazdım buraya ben. Yani.
e, bilmiyorum.
Çok rahatım. Ki e, geldim çıktım.
Bir,
Yani en azından size talip oldum. Öyle bir şey olsa olmazdım.
hoş geldiniz, safa geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Herhangi bir şey yok. <laughs> Soracağımızı sordum. Ama
Sor daha çokça sorularını sor.
isterdim ki o kelimelerin bile olmamasını.
Evet.
Yani en büyük benim idealim o kelimelerin de olmasa daha iyiydi. Olduğu için ne kadar olsa biraz kuşkulandım yani daha açık.
Sağlık olsun. Sorun yok.
Ementü billah. Ben şimdi sizden demin yani şey yaptım. Bir çay molası deyip biraz daha bak biraz önce söyledim.
Evet.
Beni ben o adamın sözüne değil de sizin beni tatmin edeceğinizi veyahut sizden konuşup anlaşma yönüne nasıl olacağını öğrenirsem dedim. Siz siz beni tatmin edin. Buyurun. Siz eğer soracak bir şeyiniz varsa sorun.
Ben herhangi bir şeyim yok. Ama be, e, bence o şimdi olmasaydı onlar daha iyiydi.
E benim de yoktu.
Ne olurdu onlar olmasaydı?
Yahut tabii e, şimdi mutlaka canım, şimdi ne kadar olsa o o kelimeler biraz kuşkulandırdı yani.
Yani beğenir miydin pat diye hemen?
Ne ne olmuş, ne olmuş?
Nesinden kuşkulandın? Mesela o kelimelere göre ne dedi ki oğlumun ömrünü yedi. Senin de ömrünü yer diye mi korktun?
E, hayır, ömür diye bir şey yok. Ömürü Cenab-ı Allah verir, Cenab-ı Allah alır.
Peki neden korktun? Sen diyorsun kimse kimsenin ömrünü yemez dedin.
Hizmet, hizmet bakımından, itiraz bakımından veyahut dürüstlük veyahut e, hüsniyetle e, beyine bakıp e, böyle bir saygı gösterip, hürmet gösterip beyinle beraber yaşaması ayrı, ızdırap içerisinde veya herhangi böyle bir e, itirazla veyahut şeylerle e, yaşaması ayrı.
Hı.
O beni kuşkulandıran. Yoksa benim hanım mesela e, neden ben beyimi evericim diyor, elli üç sene kaldıktan sonra bir gün birimize kaşığın altında gözün var, gözünüze kaşığın var dememişik. Ben hanıma o kadar saygı ama inne lillah hasta oldu, ölüm, ölüm ben ölürüm, kendi ölür, o ölebilir. Ama e, sizin e, elli üç sene mesela bizim şeyimiz ayrı. Siz kaç sene, on dört sene mi kaldık dediniz?
on sekiz.
Ha?
on sekiz.
on sekiz sene. Olabilir. Ama e, isterdim ki, he, isterdim ki e, o kayınbabanızdan, kaynananızdan, onlardan da herhangi bir tepki görmeden size iyi bir şekilde şey yapmasını isterdim.
Yani hepsi on sekiz. Ya istememezlik vardı o yüzden yani başka bir eş, eşle sorun yoktu ama istememezlik vardı.
Hem, e yahu istememezlik niye şimdi? Ya ama eşiniz de, eşiniz de Allah iman selameti versin yine ölmüş gitmiş.
Onların kendi istedikleri vardı. Evet.
Eşiniz de kendi annesini babasını ikna etmek zorundaydı.
Vallahi o biraz zor.
Onları niye istemiyorum, benim hanımımı niye istemiyorum?
O biraz zordu işte.
Ya işte o e, muhakkak, muhakkak.
Zor yani. Eski kafa oldukları için biraz zordu.
Benim hanım kayın, benim babama, anneme o kadar seneler boyu hürmet etti, saygı gösterdi. Bir kelime onlara karşı e, anan şeyle, anan baban böyle demedi bana, dedirtmedi.
Bizde de öyledir. Bizde de öyledir ama bilmiyorum bu çıktı nereden çıktı bilmiyorum ya. Bizde de ben hep herkese e, gayet güzel yaklaştım.
Babana rahmet. Heh.
E, hürmette hiç kusur etmedim.
İnşallah.
Ama e, tabii ki takdir onların, e, öyle söylemesi de bir şey diyemem yani.
Saadet Hanım, benim benim en, en büyük şeyim bu oldu.
Ne açıdan aradı onu da bilemem.
Yani isterdim ki bu kelimelerin de olmamasını.
Oldu. Ne yapalım?
Hüseyin e, amcam sor bakayım bir yemek memek bilir mi? De ki onlar.
Yahu yemek ben yapmışım. Ben her çeşit yemek yaparım. Kendisi bana ben uysal olduktan sonra
E, hizmet etsin diyorsun. Yemeği sen mi yapacaksın? Sen mi hizmet edeceksin?
e hayır ben kendi ne yaparsa ben de kendime yaparız yani. O yemek yörenin bir şeyleri var.
Ha.
Her yörenin kendine göre.
Tabii.
Ben onu kendisinden sen nasıl yapıyorsun, nasıl istiyorsun onu söyler, yapar. Hangisi benim yaptığım mı, kendin yaptığım mı, hangisi iyi olur onu biz yani o hiç so, so efendim?
Sen ne yemeği yaparsın en güzel? Şimdi merak ettim seni. Sen ne yaparsın en güzel yemek?
Şimdi <laughs> burada biraz zamanınızı alayım. Kıymetli zamanını niye alayım ben herkesin?
Estağfurullah. Sen bir söyle bakayım ne yemeği?
Herkesin kıymetli zamanını. Ee, biz biz çiğ köfte yaparız.
Tarif et demedim, ne yemeği yaparsın dedim. Çiğ köfte ha.
Uruk yaparız. E, bunu memleketimizin aa, e, <laughs> sayın şey bilir.
Hı? Ha.
Bizim her çeşit yemeklerden, sebzeli yemekler vesaire. Künefe bize meşhur yani bu tel katayıf esas. Bunlar yiyecekler hiçbir şey değil benim yanımda. Ben onları kendisi yapsın, nasıl yaparsa ben yerim. Yemek seçme şeyim yok. Ee, sonra ben yani kapalı olup Ümre'ye götürme böyle bir şey de söylemiştim, duyduysan bilmiyorum.
Evet.
Ee, ben e, manto giydiririm, kapalı, yağlı vesaire, şerp.
Böyle giyinebilir mi?
Bunlar.
Üstü uygun mu? Bak bakayım şu anda sana uygun bir eş giyimim var.
Hayır şimdi bu kapalı da ben kendisine çeşitli kıyafet alırım yani ona bizim yörenin şeylerinin kıyafetlerini ben alır, giydiririm.
Ha. Bu kıyafet olmaz mı?
Yok.
Olmaz.
Giydiririm yani evet.
Bu olmaz.
O sorun değil. Hiç ben elbise, kendi ben başımı kaparım, ben kapanırım dedikten sonra benim başka bir şeyim yok.
Ha.
Ben kendisine alırım kıyafeti, kendisine yakışacak böyle çiçek gibi açacak kıyafet alır, çeşitli şey yaparım yani.
Elinden tutar götürürüz, elbise alır mısın?
Ne, ne, ne demek? Tabii ya bu, bu nedir yani bu? Yalnız işte en büyük yani şeyim şu kayınpederinin öyle bir anormal şeyi beni biraz kırdı.
Peki.
Başka bir şeyim yok.
Peki.
He, o beni böyle kırması, o böyle bir şey demesi, Saadet Hanım'ın bilmem, bilmem, bo bozma, bilmem, bozar bozmaz.
Bak kayınpederi şimdi diyor ki oh canıma değsin, bozdum diyor. Bozdum işte, yapmak istediğimi yaptım diyor. Saadet Hanım'ın işini bozdum diyor. Ne yapalım? Ya bu saçını, ya bu kadının hiç günahı yoksa yazık değil mi?
Ya ben bir şey diyemem.
Ya hiç hakikaten suçu yoksa gerçekten.
He ya, bir şey diyemem ya, ya.
Günah. Peki şimdi ne düşünüyorsun? Ne yapacağız şimdi?
Ne diyeceğim ben Saadet Hanım'a?
Ben ne diyeyim, Allah işini rast getirsin, Allah kendine hayırlı kapı açsın.
Teşekkür ederim.
Efendim, ben herhangi bir şeyim yok.
Hı.
Ben yani bilmiyorum, övünmek değil. Övünmek değil, riya değil. Ben isterim ki e, ebdes namaz, Kur'an veyahut şey, bunu ben kendim yani hiçbir e, ak süt gibi olsun, herhangi bir şey olmasın isterim.
O zaman ne diyoruz? O zaman ne diyoruz? Olumlu mu olumsuz mu cevap? Hemen istiyorum cevabını.
Ben, bence olumsuz.
Ha, aksüt gibi istiyorsun.
Evet, ben öyle isterim. Yani ben kendim götüreceğim hanımımı.
İyi. Peki ama aksüt olup olmadığına biz karar veremiyoruz.
Bilmem.
Sen de veremiyorsun. Onu Tanrı biliyor, Allah biliyor.
Yok, muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Karşıdan bir çamur atılır, bulaşır kalır. Ne olduğunu bilemiyoruz ama sen madem böyle düşünüyorsun.
Evet, evet.
Seni o zaman, o zaman teşekkür et Hüseyin amcam, Saadet teyzeme.
Heh. Hadi kusura bakmayın.
Yok, rica ederim.
Özür dilerim. Olur yani, ne yapak? Bu takdiri ilahinin hükmü. Cenab-ı Allah nasip, hayırlısı nasip etsin diyeyim. Alacağım hanımı bana hayırlısı nasip etsin.
Evet.
Bunu demişim. Ama takdiri ilahi.
Peki. Hadi o zaman seni yerine gönderiyorum.
Haydi. Haydi. Allah'a ısmarladık.
Sen oraya oraya gönderiyorum.
Olur, olur.
Aday devam ediyorsun.
Nereden çıkıyor?
Çok teşekkür ederim Saadet Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğinde seni de böyle gönderiyorum bu taraftan.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şimdi taliplerini aramaya devam ediyor kendisi Hüseyin amcam. Ama bakalım az sonra neler var.
You got no money, but you got it all. And we can take
Tam bir İstanbul hanımefendisi olan Zekiye Hanım, ikinci baharını programımızda yaşayacağına inanarak stüdyomuza gelmişti. Bakalım Zekiye Hanım'ın bugün gelen talibi kim? Zekiye Hanım gelen talibinde aradığı özellikleri bulabilecek mi? Şimdi.
shout it out, loud and clear.
Şimdi... Şimdi yine adaylarımın arasında İstanbul hanımefendisi Zekiye Hanım var. Onu çağırıyorum. Bir daha talip geldi kendisine. Hoş geldin Zekiye Hanım. Gel yanıma.
Sizin ağzınızdan bunu duymak ne güzel. Çok teşekkür ederim.
Öylesin ama sen.
Çok teşekkür ederim.
Sen çok kaliteli bir hanımsın.
Çok üzüldüm beyefendinin o şekilde hanıma hitap etmesinden.